12. yüzyılın başlarında kutsal topraklarda yeni bir düzenin tohumları atılıyordu. Kudüs'ün Haçlılar tarafından fethinden sonra hacıların güvenliği büyük bir sorun haline gelmişti. İşte bu boşluğu doldurmak üzere 9 cesur şövalye bir araya geldi. 1118 yılında Hugues de Payens liderliğindeki bu 9 şövalye yoksulluk yemini ederek kendilerini hacıları korumaya adadı. Amaçları kutsal toprakları savunmak ve Hristiyan inancının yayılmasına hizmet etmekti. Bu mütevazı başlangıç, tarihin en güçlü ve gizemli örgütlerinden birinin ilk adımıydı. Kudüs Kralı R. Baldwin, onlara Tapınak Dağı'ndaki eski Süleyman Tapınağı'nın kalıntıları üzerine inşa edilmiş bir kanadı tahsis etti. Bu mekan, onlara İsa ve Süleyman Tapınağı'nın yoksul askerleri adını kazandırdı. Halk arasında ise kısaca Tapınak Şövalyeleri olarak anılacaklardı. Başlangıçta son derece mütevazı bir yaşam sürdüler, bağışlarla geçiniyorlardı. Yoksulluk yeminleri onların sembollerinde de kendini gösteriyordu. Tek bir at üzerinde oturan iki şövalye figürü bu sadeliği ve kardeşliği temsil ediyordu. Ancak bu sadelik uzun sürmedi. Kutsal topraklardaki kahramanlıkları ve adanmışlıkları kısa sürede duyuldu. Avrupa'nın dört bir yanından soylular ve maceraperestler bu yeni düzene katılmak için can atıyordu. Üyelik sayıları hızla artmaya başladı. 1129'daki Troyes Konsili, Tapınak Şövalyeleri için bir dönüm noktası oldu. Papa Dagı, Innocentius tarafından resmen tanındılar ve Tanrı'nın ordusu olarak kutsandılar. Bu papal onay onlara eşi benzeri görülmemiş ayrıcalıklar sağladı. Vergi muafiyetleri, sınır geçişlerinde serbestlik ve doğrudan papalıka bağlılık gibi imtiyazlar elde ettiler. Bu ayrıcalıklar tapınak şövalyelerinin hızla büyümesini ve güçlenmesini sağladı. Artık sadece bir askeri birlik değil, aynı zamanda papalıkın özel bir kolu haline gelmişlerdi. Papalıkın desteğiyle tapınak şövalyeleri Orta Doğu'dan Avrupa'ya uzanan devasa bir ağ kurdu. Bu ağ, onların hem askeri hem de ekonomik gücünün temelini oluşturdu. Kısa sürede muazzam bir servet ve nüfuz biriktirdiler. Tapınak şövalyeleri sadece savaşçılardan ibaret değildi. Onlar aynı zamanda dönemin en yetenekli bankacıları ve toprak sahipleriydi. Bu çok yönlülük onların gücünü ve etkisini katlayarak artırdı. Avrupa genelinde kaleler, çiftlikler ve kiliseler inşa ettiler. Ticaret gemileri işlettiler ve uluslararası finans sisteminin öncüleri oldular. Avrupa'nın birçok kralı ve soylusu onlardan borç almak için kapılarını çalıyordu. Örgütsel yapıları da oldukça gelişmişti. Üç ana sınıfa ayrılıyorlardı. Soylu savaşçılardan oluşan şövalyeler, halktan gelen askerler olan çavuşlar ve idari işleri yürüten rahipler veya katipler. Bu hiyerarşi düzenin verimli işlemesini sağlıyordu.
En tepede ömür boyu seçilen Büyük Üstad bulunuyordu. Büyük Üstad, tüm düzenin hem ruhani hem de askeri lideriydi. Onun kararları binlerce şövalyenin kaderini belirliyordu. Tapınak şövalyeleri beyaz cübbeleri ve üzerindeki kırmızı haçlarıyla tanınıyorlardı. Savaş meydanlarındaki cesaretleri ve disiplinleriyle ün salmışlardı. Her zaman ön saflarda savaşır, düşmana korku salarlardı. Geri çekilmek onlar için kabul edilemezdi. 1/3 oranında sayıca üstün olmadıkça geri çekilmeleri yasaktı. Bu kural onların savaşçı ruhunu ve fedakarlıklarını yansıtıyordu. Ancak tapınak şövalyelerinin yükselişi sonsuza dek sürmedi. Kutsal topraklardaki durum değişmeye başlamıştı. 1187'de Selahaddin Eyyubi'nin güçleri Kudüs'ü geri aldı. Bu, Haçlılar için büyük bir darbe oldu. Tapınak şövalyeleri Akka'ya çekilmek zorunda kaldılar. Ancak 1291'de Akka'nın da düşmesiyle kutsal topraklardan tamamen çıkarıldılar. Bu olay onların varlık nedenlerinin sorgulanmasına yol açtı. Kutsal topraklardan ayrıldıktan sonra ana üslerini Fransa'ya taşıdılar. Burada zaten sahip oldukları muazzam servet ve güç daha da belirgin hale geldi. Bu durum bazı çevrelerde rahatsızlık yaratmaya başladı. Özellikle Fransa Kralı Arta Philippe için Tapınak Şövalyeleri büyük bir tehdit oluşturuyordu. Kral onlara yüklü miktarda borçluydu ve onların vergi muafiyetleri ile askeri güçleri kendi otoritesini gölgeliyordu. Kral Philippe bu güçlü düzeni ortadan kaldırmaya karar verdi. Papa'dan destek almak için çeşitli entrikalar çevirdi. Papa V. Clemens, Kral Philip'in baskısı altında Tapınak şövalyelerine karşı harekete geçmeyi kabul etti. Bu düzenin sonunun başlangıcı oldu. 13 Ekim 1307, Cuma günü Fransa genelinde Tapınak şövalyelerine karşı büyük bir operasyon başlatıldı. Düzenin üyeleri topluca tutuklandı. Onlara karşı korkunç suçlamalar yöneltildi. Sapkınlık, İsa'yı inkar etme, şeytana tapma ve ahlaksızlık gibi iddialarla suçlandılar. Bu suçlamalar düzenin itibarını yerle bir etmeyi amaçlıyordu. Şövalyeler işkence altında itiraflarda bulunmaya zorlandı. Düzenin tüm mal varlığına el konuldu ve kraliyet hazinesine aktarıldı. Birçok tapınak şövalyesi işkence gördü ve öldürüldü. Bu tarihin en büyük cadı avlarından biriydi. Büyük Üstad Jacques de Molay tüm suçlamaları reddetti ancak 1314 yılında Paris'te kazığa bağlanarak yakıldı. Onun ölümüyle birlikte Tapınak Şövalyeleri düzeni fiilen dağılmış oldu. Tapınak şövalyelerinin resmi olarak dağılmasına rağmen efsaneleri asla ölmedi. Birçok kişi düzenin tamamen yok olmadığına inanır. Bazıları şövalyelerin gizlice hayatta kaldığını ve gizli topluluklara dönüştüğünü iddia eder.
Bu inanç, yüzyıllar boyunca çeşitli gizemli örgütlerin ortaya çıkmasına zemin hazırladı. Özellikle Masonluk gibi topluluklar, Tapınak Şövalyelerinin mirasını taşıdıklarını öne sürdüler. Onların bilgeliğini ve sırlarını korudukları düşünülüyordu. Bazı komplo teorisyenleri, Tapınak Şövalyelerinin intikam arayışını Fransız devrimine bağlar. Kral Şepimci Louis'nin 1793'teki idamı sırasında kalabalığın içinden Jacques de Molay'ın intikamı alındı diye bir ses yükseldiği rivayet edilir. Bu iddia efsaneyi daha da derinleştirir. Tapınak Şövalyelerinin gerçekten ortadan kalkıp kalkmadığı, yoksa dünyanın kaderini etkilemeye devam edip etmediği hala bir tarihsel gizemdir. Onların mirası yüzyıllar sonra bile insan zihnini meşgul etmeye devam ediyor. Bu güçlü düzenin hikayesi sadece bir askeri örgütün yükselişi ve düşüşü değildir. Aynı zamanda inanç, güç, ihanet ve gizemin iç içe geçtiği bir destandır. Tapınak Şövalyeleri tarihin tozlu sayfalarında bir efsane olarak yaşamaya devam ediyor.